Sizce yeni bir darbe, bu darbe söylentileri karşısında
Tayyip Bey, yani ben Tayyip Bey'in bundan nemalandığını düşünmüyorum. Darbe söylentileri var. Ben e, darbe tehlikesi de var diyorum.
darbe tehlikesi var diyorsunuz.
Yani var, var, var.
Neden böyle?
Ben rüyalar gördüm, var.
Oo.
Gördüğüm bir süreç var. üç dört rüyam var. dört beş senelik süreç. Benim bir ilk o zaman bir gazetede çıkmıştı o rüyam. yedi ay sonra on beş Temmuz oldu. Bir gazetede yazıldı bu.
Evet.
yedi ay sonra on beş Temmuz oldu. O Vahdet gazetesinde o zaman çıktı bu benim yazım. Yani yazım derken röportaj yapılmıştı benden.
Evet. Hı hı.
Ben yine darbe tehlikesi görüyorum.
Yani yine e, FETÖ ve destekçileri mi hocam?
Yok, FETÖ destekçilerinden görmüyorum. Yalnız şu var, yani Canan Kaftancı burada zaten D H K P C kafasıyla, P K K kafasıyla, devlete seri katil diyen kafayla, yani darbe olsa ona mı yarayacak sanki? Darbe olsa ona da yaramayacak yani. Darbe olsa